Keşfedilmemiş sular, derinlerin gizemlerini keşfetmek. Okyanuslar, dünya yüzeyinin yaklaşık yüzde yetmişini kaplayan ve beş ana bölgeye ayrılan devasa su kütleleridir. Atlantik Okyanusu, Hint Okyanusu, Pasifik Okyanusu, Güney Okyanusu ve Arktik Okyanusu. En büyük okyanus, dünya yüzeyinin yaklaşık yüzde otuzunu kaplayan Pasifik Okyanusu'dur. Pasifik Okyanusu yüz altmış beş virgül yirmi beş milyon kilometrekarelik bir alanı ve maksimum on iki bin seksen metre derinliğiyle diğer tüm okyanusların toplamından daha büyüktür. Hint Okyanusu yetmiş nokta elli altı milyon kilometrekarelik bir alana ve maksimum yedi bin iki yüz doksan metre derinliğe sahipken, Atlantik Okyanusu seksen iki nokta on bir milyon kilometrekarelik bir alana ve maksimum dokuz bin iki yüz yirmi metre derinliğe sahiptir. Güney Okyanusu yirmi bir nokta doksan altı milyon kilometrekarelik bir alana ve maksimum yedi bin iki yüz otuz beş metre derinliğe, Arktik Okyanusu ise on beş nokta elli altı milyon kilometrekarelik bir alana ve maksimum beş bin altı yüz yirmi beş metre derinliğe sahiptir. Okyanusların ortalama derinliği yaklaşık üç bin sekiz yüz metredir ve en sığ nokta Arktik Okyanusu'ndadır. Okyanuslar, on bin dokuz yüz doksan dört metre derinliğe ulaşan Mariana Çukuru gibi dünyanın en derin noktalarını barındırır. Mariana Çukuru, Batı Pasifik Okyanusu'ndaki Guam yakınlarında yer alır ve yaklaşık on bir kilometre su derinliğiyle dünyanın en derin noktasıdır. Mevcut teknolojiyle daha derine inmek şu anda mümkün değil. Bu hendek, yer kabuğunun en kırılgan kısımlarından birinde bulunur ve bölgedeki tektonik aktivite genellikle depremlere ve tsunamilere neden olur. Okyanuslar, dünya tarihindeki en eski yaşam formlarından bazılarına ev sahipliği yapar ve henüz keşfedilmemiş binlerce tür bulunabilir. Şimdiye kadar sadece yaklaşık iki yüz otuz bin canlı organizma türü tanımlanmıştır. En büyük canlı türü otuz metreyi aşabilen mavi balina, en küçük canlı türü ise planktondur. Okyanuslar, dünya atmosferindeki oksijenin yaklaşık yüzde ellisini üretir ve dünya iklimi için çok önemli olan hayati sıcaklık, akım ve hava akış modellerini düzenler. Okyanuslardaki bitki yaşamı, okyanusların ekolojik dengesinin korunmasına yardımcı olan deniz yosunu, fitoplankton ve deniz otlarından oluşur. Okyanuslar, insanlar için yiyecek, enerji kaynakları ve diğer değerli kaynakları sağlar. Ancak insan faaliyetleri de okyanuslar için ciddi tehditler oluşturur. Plastik atık, aşırı avlanma ve iklim değişikliği gibi faktörler okyanusların biyolojik çeşitliliğine zarar verir ve okyanusların ekolojik dengesini bozar. Dünya dışında aradığımız hayat, bilinmeyenlerle dolu derinliklerin altında saklı olabilir. Okyanuslara iyi bakın.